Komboyu kes. Tamam. Güzel. Ya şakasın sen. Sen şakasın. Okey, comeback. Güzel. Hayır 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 hayır. Hehehehe, comeback. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün Tekken sekiz ile karşınızdayım. Tekken sekiz çıkışını gerçekleştirdi. Bize de artık incelemesini yapmak düşer. Öncelikle oyun çok güzel bir şekilde çıkışını gerçekleştirdi. Lütfen sizden ricam Tekken'i, Street Fighter'ı ve Mortal Kombat'ı kıyaslamamanız. En çok da Mortal Kombat'ı. Abi yeter. Harbi yeter.
Yeter be kardeşim ya.
Bakın arkadaşlar, bu üç oyunun da yeri çok farklıdır. Bizim ülkemizde kan, vahşet var diye ve toksiklik var diye Mortal Kombat daha çok seviliyor. Ama bence Tekken'e de bir şans verin çünkü oyun çok güzel. Ben çok beğendim. Eğer dövüş oyunlarını seviyorsanız Tekken sekiz sizin için vazgeçilmez olabilir. Artık oyunun menüsüne geçiyorum. Oyunun menüsünde zaten Kazuya bizi karşılıyor. Story seçeneği var, offline seçeneği var, online var, customization var. Replay'i artık saymıyorum. Şimdi bu oyun aslında arcade stick'le çok güzel oynanır. Ama ben alışamadım. Ben yine şöyle göstereyim. Bu kolumla oynuyorum. Ama bu kolumla nasıl oynuyorum? Normalde Mortal Kombat'ı şu şekilde oynarım. Ama Tekken'de bu şekilde oynuyorum arkadaşlar. Yani stick gibi düşünebilirsiniz. O yüzden stick'i tavsiye ediyorum Tekken'de. Bunun yanı sıra üzülerek söylüyorum ki oyunun Steam fiyatı bin dört yüz lira. PlayStation'da da yanlış olmasın iki bin lira.
Sikmeseler bari.
Yani artık oyun sektörü gerçekten de kötü bir yere gidiyor. Şimdi artık incelemeye geçelim. Şöyle pratiğe gireceğim. Ben sağ tarafı kullanıyorum genelde. Benim için daha rahat oluyor orada başlamak. Şimdi oyun otuz iki karakterle çıkışını yaptı. Bu gerçekten de çok güzel. Ama hocam bir, iki. iki tane ayıyı koydun da niye Eddie'yi koymadın?
Nerede? Nerede Erkan dedin sana abi?
Ana roster'da niye Eddie yok? Hadi iki tane karakter koyacaksan King Armor King yapsaydın. Yine Yoshimitsu var. Kesinlikle çok iyi. Bunun yanı sıra yeni gelen karakterler var. Reina, Victor, Azucena, Leroy'u zaten biliyorsunuz bir önceki oyundan. Ip Man'dan çaktılar. Claudio, Zafina, Zafina Tekken altıdan beri vardı. Bunun dışında klasik karakterlerimiz zaten Devil Jin'in ana roster'da olması benim için çok iyi. Ben çünkü Devil Jin main aga. Devil Jin main. Ha şunu da söyleyeyim, Tekken'de çok çok profesyonel bir oyuncu değilim. Mortal Kombat gibi oynayamam. Ama elimden geldiğince iyi oynamaya çalışırım Tekken'i de. Ana roster güzel. Ana roster güzel. Şu şekilde kıyafetler de var. Her karakterin Tekken yedide olan kozmetiği de bulunuyor. Bu çok güzel. Mesela Kazuya'nın da var. Ama bu nedir?
Bu çok sıkıntılı bir karakter. En sonunda şeftalisini yarayacağım bunun. Demoda oynamıştım. Victor'un da mesela kıyafetleri var. Raven'ın şu ninja kıyafeti olması çok güzel abi. Bakar mısın? Bakar mısın? Ben bunu çok seviyordum. Paul, Alisa, Lars, Jun. Evet, Jun kazamadı abi. Yanlış olmasın, Tekken Tag ikide vardı zannedersem. Yoksa Tekken Tag birde vardı. En son boss'tu. Jun'un da gelmesi çok güzel. Nina, Hwoarang. Hwoarang da iyidir. Severim Hwoarang'ı. Steve. Şöyle Devil Jin'le başlıyorum artık. Şu kıyafet çok hoşuma gitti. Bunu alacağım. Kazuya gelsin karşıma da. Arenalar da çok güzel. Arenalar da çok güzel. Ben çok beğendim. Burası çok epik görünüyor. Hadi. Bu arada oyunu full ayarlarda oynuyorum. Sistemim şurada bir yerde çıkar. Ona göre siz de bu oyunu alırsınız zaten. Şimdi daha önce Tekken sekiz videoları yaptım. Oyuna yeni gelen mekanikler var. Örneğin dash mekaniği. Şöyle. Birdenbire karakteriniz atılıyor ve daha iyi move'lar çıkartabiliyorsunuz şöyle. Hafif üstünden geçmek gerekirse yenilikler bu şekilde. Karakterlerin move setleri yenilenmiş. Devil Jin'in özellikle çok fazla yenilenen olayı var. Mesela şu hareket yoktu abi. Bu yeni eklendi. Bunun yanı sıra buradan combo startlama yeni geldi. Bu tarz moveset yenilikleri var. Bunu beğendim. Ayrıca Devil Jin'in kanatları sığmadığı için kanatları biraz küçültmüşler. Bu da güzel. Bu da güzel. Şimdi video şu şekilde aksın istiyorum. Biraz pratik yapalım. Daha sonradan ben online maça girerim. Komboyu kes. Artık combo starterlar daha etkili. Daha etkili. Falan filan. Abi efektler gerçekten de muazzam gözüküyor. Gerçekten de muazzam. Üç kere. Üç kere. Bana kalırsa en zor oyun türü Tekken'dir. Ben bunu her zaman söyledim. Çünkü üç D bir oyun arkadaşlar. Şimdi dövüş oyunlarında Street Fighter'da, Mortal Kombat'ta ileri geri aşağı yukarı gidebilirsiniz. Ama bunda bu şekilde.
Bu yüzden en zorudur bana göre Tekken arkadaşlar. Ki ben Tekken üçü oynamış, çocukluğu Tekken üç ile geçmiş birisi. Bak mesela. Bak. Eskiden Jin burada uçuyordu. Nasıl uçuyordu? Şu şekilde. Uçup komboya girebiliyordu. Bu arada haritayı yardım geçtim. Rakip artık korunduğunda direkt punishleyebiliyor. Mid'le sizi çok rahat punishleyebiliyor. Bu tarz şeyler var Devil Jin'de. Bunlara dikkat etmek gerekiyor ama şu back üç, back üç yani geri çarpı PlayStation tuşlarına göre söylemek gerekirse gerçekten de çok iyi bir move olmuş. Whiff punish, whiff punish direkt. Mesela bunu nasıl tamamlayabilirim? Bakayım. Yani. Ayrıca şöyle ileri doğru dash de atabiliyor artık Devil Jin. Şu şekilde low'dan vurabiliyor. Bu da şaşırtmak için rakibi çok iyidir. Çok farklı şeyler yapılabilir. Tamamen hayal gücüne kalmış ve biraz da yeteneğe kalmış olaylar bunlar. Demek istedim bu hocam. Bak mesela yeni bir hareket. Tekken yedide yoktu bu. Ya karakterlere bu tarz yeni move eklemeleri çok iyi hocam. Ben çok beğendim. Şimdi bir online maç atalım. Nasıl ilerliyor siz de görün istiyorum. Crossplay olayı var Tekken'de. Direkt çıkar çıkmaz crossplay'i yapıştırdı adamlar ki Tekken yedide de vardı. Crossplay de çok güzel çalışıyor bence. Umarım Mortal Kombat'a da sağlam bir crossplay gelir. Ve ben nereye girdim? Ben buraya girmek istemiyorum abi. Evet, şöyle farklı kıyafet, main kıyafetle girelim. Tekken'in bu olayını çok seviyorum. Online maç ararken size pratik yapma fırsatı veriyor abi. Yani bunu diğer hiçbir oyunda yapmıyorlar. Yapmaları lazım aslında. Jack. Oo, sıkıntılı bir Jack'e benziyor. Dur bakalım. Ya abi şu karakterleri şöyle yapmayın işte. En nefret ettiğim yönü de bu abi. Baksana şuna ya. Güzel. Ha? Güzel. Oh. Eyvah. Mokujin var lan. Manyak herif.
Biraz whiff punish kovalamam lazım. Oha. Yedim mi? Ha. Comeback var mı lan buradan? Gel buraya. Güzel bekledi. Biraz zor canım ama deneyeceğim. <laughs> Şu karakterlerin endinginde beyaz stroke var, görüyor musunuz? Bunu bence düzeltirler güncellemeyle. Gel. Okey. Hayır ya. Gel buradan comeback falan atar şimdi, benim sinirimi alt üst eder. Allah belanı. Hı. Ya! Allah belanı versin senin Jack! <laughs> Gel gel.
Geber.
Round three. Fight.
Güzel. Aa!
Round four. Fight.
Güzel. Tamam. Güzel. Yemedim. Güzel. Evet abi, arkadaşları da gösteriyor burada. Berkay buradaymış. Selam olsun kendisine. Bu da güzel bir özellik. Gel. Gel. Hadi hocam. Hadi. Allah belanı vermesin senin. Gitti.
Get ready for the next battle.
Overrank. Sıkıntı. Sıkıntı. Bir de adam Brawler. İyi, bu fazla bozmamış.
Round one. Fight.
Ee. Eyvah. Overrank sıkıntıdır baba.
Round two. Fight.
Güzel. Ya şakasın sen. Sen şakasın. Hadi be. Yer mi hiç amına koyayım? Hiç yer mi? Okey, comeback.
Fight.
Güzel. Love atana tüküreyim.
Round four. Fight.
Güzel. Lazer. Ne yapıyor lan? Hayır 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 hayır. Güzel. Come back, come back.
Final round. Fight.
Güzel. Hayır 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 hayır. Hehehehe, come back. İşte bu. İşte bu. İşte bu. <laughs> Abi sen Joker misin? Ah. Güzel. Güzel.
Round two. Fight.
Oha. Karşımdaki adam da fena değil de. Öh.
Round three. Fight.
Punish. Güzel. Grab yedi. Ah be. Tamam, tamam. Sıkıntı yok.
Round four. Fight.
Oh. Yapamıyorum istediğimi ya. Güzel.
Final round. Fight.
Çok ağır punish. Abi onu tam string ortasında yapmamız lazım. Yoksa sıkıntı. Bak. Öh. Okey. Okey.
무승부라는 소리는 못하겠지.
Gel. Son round. Hat siktir lan. Öldürür mü lan? Güzel.
Round four. Fight.
Grab yemiyor artık. Güzel. Daha güzel. Hi. Thank you.
Abi çok yoruyor ya. Oyun çok yoruyor. Ama çok zevkli. Çok zevkli yani bileklerim ağrıyor. Şu şekilde bastığım için devamlı tuşlara bileklerim çok ağrıyor. Ee, dediğim gibi Fight Lounge'u göstermeyeceğim. Şöyle tekken bala girmek istiyorum. Tekken üçten sonra ilk defa. İlk defa abi. Hadi bunu da kimle oynayalım? Kazuya ile oynayalım. Medium. Aha, topları seçebiliyoruz. Tamam.
Get ready for the next battle.
Hı hı. Şimdi bunun olayı nasıldı hatırlamam lazım.
Fight.
He? Tamam. He. Oo. Oo, vuruyor topla. Ben de vurabiliyorum. Çizgiyi geçemiyoruz ama. Hmm, geldiğinde saldırı yapmam lazım. Bir de topu yere düşürmemem lazım. Top yere düşünce bitiyor. Güzel. Hmm. Zevkli. İki kişi çok e, zevkli bir oyun olabilir abi. Multiplayer. Aha. Elektrikli çıkardım. Top üzerinde sekiyor. <laughs> O aldı bu sefer sayıyı. Ah. dokuz saniye, sekiz saniye. Uf. Ne yaptım gördün mü Rage'i basarak?
You win.
<laughs> Top hala oradaydı, gördün mü? <laughs> Online'ını getirirler mi bunun? Aslında güzel olur. Online'da yok değil mi bu? Yok. Belki Fight Lounge'da vardır ama bu videoya güzel bir ilgi gelirse Fight Lounge'u da inceleriz. Oradaki yeniliklere bakarız. O zaman bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.